Evet arkadaşlar, şu anda içinde bulunduğumuz cami yol kenarında olduğu için yine e, dış kapıdan çekime giriş yapamadık. İçeride daha sessiz olduğu için içeride giriş yapmak zorunda kaldık. Evet, şu anda İstanbul Fındıklı'da Molla Çelebi Camisi'ndeyiz. Molla Çelebi Fındıklı semtinde bulunan bir cami. Diğer, diğer bir adı da Fındıklı Cami olarak bilinmektedir. Bu camini yaptıran kişi Kadı Molla Mehmet Çelebi'dir. Bu cami Mimar Sinan tarafından bin beş yüz seksen dokuz yılında yaptırılmıştır. Cami hemen denizin kenarında, elli metre ilerisi deniz. Deniz kenarında bir cami. Burada gördüğünüz gibi kubbe altıgen destek sistemine göre yapılmış. Yani altı tane yarım kubbeye dayandırılmış bir tane büyük ana kubbe şeklindedir.
Evet. Cami Mimar Sinan Camisi olduğunu gerçekten gösteriyor. Kesme taşlarla yapılmış. Şurada taşlarımız çok net gözüküyor. Şurayı bir netlesek. Evet. Gördüğünüz gibi taşıyıcılar, duvarlar hepsi kesme taşlarla yapılmış. Cam çerçeveleri mermer. Camide İzmit'teki Yeni Cuma Camisi kadar bir bölüm var. Bu cami İzmit'teki Yeni Cuma Camisi'ne bayağı benziyor. Duvarlar kesme taş. Evet, İstanbul'dan, Fındıklı'dan, Fındıklı Camii'nden, caminin banisi Molla Çelebi Camii'nden hepinize hoşçakalın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.